Hello. Her zamanki bir dakika sus. Her zamanki gibi burada başlıyorum. Samimi vlog başlasın. Çünkü bu sefer Tomorrowland'e gidiyoruz. Tomorrowland'e gidiyorum şu an. Şu an Tomorrowland'e gitmek üzere çıktım. Yola. Şu an. Ay, çok yoruldum hazırlanmaktan. Koştur koştur havaalanına gideceğim. Yalnız dün şöyle bir talihsizlik oldu. Tomorrowland'in main stage'i, ana sahnesi yandı. Kül oldu bildiğiniz ama iptal olmadı. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Çok değişik bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi sizinle. Önce Madrid'e gideceğiz. Oradan da hiç havaalanından çıkmadan direkt Brüksel'e uçacağım. Çünkü bugün Belçika'daki otele giriş yapmam gerekiyor. Tomorrowland Belçika'da. O yüzden hemen koştur koştur çıkıyorum arkadaşlar. Samimi Vlog'un yeni macerası başladı. Hadi bakalım. Geldik. Uçak 10 dakika rötar yapmış. Sıkıntı yok. Hadi bakalım girelim. Daha harçlık şey yurt dışı pulu harç ne? Harçlık alacağım. Harç pulu ha? Merhaba eski dostum. Ben seni hiç özlemedim. Hiç. Uf. Bak artık pul vermiyorlar. Geçen gün pulu vermedi diye 2 kere yanlışlıkla ödeme yapmıştım. Yani böyle bir saçmalık olamaz. Benim yaptığım saçmalık yani. Bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Dünyanın en mantıklı şeyi kendimiz koyuyoruz şeye, bagaja. Bir ton sıra beklemektense önceden bir ton sıra bekliyorduk. Artık böyle uzun zamandır böyle gerçi. Etiketimi yazdırdım. Şimdi çok azıcık, azıcık bir sıra bekleyeceğim. Diğer taraf var ya, kaos ötesi. Yani çok iyi bu dijital şey oldu. Neyse. Sabah sabah çenem düşük. Bakın şimdi buradan da e-pasaport kısmına gidiyoruz. Böylece pasaport sırası da beklemiyoruz. Gerçekten teknolojiya yani.
Teknolojia.
Uçağa binince benim direkt uykum geliyor. Direkt uykum geliyor ve hazırım uyumaya. Uyku gözlüğüm, yastığım. Uyumaya hazırız. Biz Madrid'e geç kalmayacağız. Aşklarım geldik. Ben en son 2023'te gelmiştik. Ay tipim ne kadar kötü. Neyse düzeltiriz. Pasaport kontrolü, ondan sonra bagaj, ondan sonra Brüksel uçağım var. Maalesef Madrid'de vakit geçiremeyeceğim. Pasaport kontrolü şöyle. İyi bari burada da dijital gibi görünüyor. Hem İngilizce kısmını hem İspanyolca kısmını anlamak harika tabelaların. Benim havaları görmeniz lazım. Hanımefendi İngilizce konuşmuyor, İspanyolca konuşuyor. Arkadaşımla aynı uçağı almışız bilmeden. Ve ben uçağı erteledim bir gün. O da ertelemiş yine bilmeden. Ve karşılaştık. Çok sıcak. Keşke kalabilseydim Madrid'de bir gün de, neyse. Sorun yok. Şimdi koştu koştu diğer uçuşuma gitmem lazım. Geç kalmayayım.
Dördüncü terminal diye bir yer varmış. Oraya gitmem gerekiyormuş. Onun için otobüse binmem gerekiyormuş. Sonra sonra Bağdat'ı buldum yani. Havaya bakar mısınız? 37 derece. Maşallah.
Your boarding pass or flight ticket or authorization on hand.
Açlıktan baygınlık geçireceğim. Ton balıklı makarna aldım. Uçağa yetişmem lazım. Uçakta çok vaktim yok, o yüzden hemen hızlıca en hızlı neyse onu aldım. Açlıktan öleceğim.
L'ha già pubblicato e la Soci ha già messo la nostra foto. Ora è sveglia.
Evet dostlar, officially Belçika'dayım. Şükürler olsun. Sabah 7'den beri yolda, 12 saattir yoldayım arkadaşlar. Madrid'e inmem gerekiyordu İspanya vizem olduğu için. Yoksa direkt buraya gelebilirdim ama neyse, olsun olsun, sonuç olarak geldik. Ve açlıktan ölüyorum. Ve otel buraya çok yakın. Baktım taksiyle 7 dakika havaalanına ama önce bavullarımı almam lazım. Aman Allah'ım, görüyor musunuz? Gelir gelmez Tomorrowland. Şimdi bu YouTube'un eventi olacağı için full YouTuber'larla beraber olacağım. Baktım WhatsApp grubuna, kimseyi tanımıyorum ama hepsi yabancı YouTuber'lar. Onlarla tanışmak için de sabırsızlanıyorum. Kolay kolay arkadaş edinebilirim o yüzden. YouTube grubu olarak takılacağız çünkü. Tek olacağım için, yani ben hiç tek olmam hiçbir yerde, biliyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay arkadaş ediniyorum. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bagajımı alıp yemek yemek istiyorum. Çok açım. Evet, benimki yine şurada bakın. Bakın ha, tepede kalmış. Hemen onu alayım. Taksilerin olduğu yerdeyim. Kesinlikle bir taksiye bineceğim. 7 dakika gösteriyor yani. Taksiyle direkt gidebilirim bence.
On en reparlera. Yes.
Arkadaşlar otele geldim. Girer girmez welcome drink'le karşılamışlar. Şurada da YouTube deski var. Buna alışabilirim. <laughs> Evet arkadaşlar, hazır mıyız diyoruz. Hadi bakalım. Şurası benim odam ve giriyorum falan filan. Şöyle koyalım. Ve oda turu yapalım. Hello. 2 gün buradayız. Hello. Muhteşem. Ay çok iyi, çok iyi, burada çalışırım da. Burada size bir şeyler atarım.
Wow, sanayi view. <laughs> YouTube'la geldik buraya işte, biliyorsunuz, söyledim. Şimdi aşağıda Allah'tan YouTube'dan Türk birisi gelmiş. Onunla konuştum az önce. Bana bir tane burgerci önerdi. Dedi ki oradan hamburger söyleyebilirsin. Otelde çok seçenek yok dedi. Birazdan Uber Eats'ten hamburger söyleyeceğim. Çok açım. 12 saattir yoldayım yorgunluktan. Geberiyorum. Biz Tomorrowland'e geç kalacağız yarın. Çünkü ölüyorum. Şaka, geç kalmayacağız. Bu akşam güzelce dinleneceğim. Burası da Brüksel'e birazcık uzak. Belki bir drink için çıkarım. İyi hissedersem. Ama önce gerçekten bir şey yemem lazım. Ya da bakayım buradan Brüksel'e nasıl gidiliyor. Neyse. Ay kız, her şeyimi dışarıda unuttum, dur. Ay bu arada ne oldu biliyor musunuz? Sanırım yarın Mahmut Orhan'la tanışacağım. <laughs> Çığlık attım. Çığlık attım. Burada dedim ya YouTube'dan Türk birisi var diye. Kız Mahmut Orhan'a demiş ki Türk bir YouTuber gelecek. Video çekiyor olacak. Tanıştırayım size falan filan demiş. Aa, çığlık atıyorum. <clears throat> Sakin. Keep it together. Keep it together. Şu an Brüksel'desin. Brüksel. Brüksel. İlk defa Belçika'ya geliyorum bu arada. Daha önce geldim de Paris'ten Amsterdam'a otobüsle gidiyordum öğrenciyken. O zaman böyle Belçika'dan bir geçivermiştik. Yani o sayılmıyor <laughs> bence. O yüzden ilk defa Belçika'ya geldim diyebilirim. O yüzden Brüksel'e bir gitmek istiyorum aslında. Hemen bir bakalım canlarım beraber. Brüksel'den ne kadar uzağız? Aa, 15 dakika diyor şeyle. Otobüsle. Bence gidebilirim. Yemeği falan da orada mı yesem gidip? Değil mi? Gelmişken niye otelde takılıyorum ki? Çıkayım Brüksel'de gezeyim yani. Aynen öyle yapacağım. YouTuber'lar WhatsApp grubuna yazdım dedim. Arkadaşlar ben otel odasında geçirmeyeceğim akşamı. Town'a gideceğim falan. Hemen birkaç kişiyle anlaştım. Tam bir şey kızıyım, Erasmus kızıyım yani. Gerçi Erasmus'luk yaşım kalmadı, büyüdüm ama. Hadi üstümüze başımıza bir şeyler giyelim. Makyajımızı tazeleyelim. Brüksel lahanası yiyelim. Brüksel deyince aklıma Brüksel lahanası geliyor. Size mi böyle geliyor yoksa normal misiniz? Yani sürekli kafamda Brüksel lahanası var. Ayrıca artık sürekli bavul toplamaktan o kadar organize bir hale geldim ki bak her şeyin bir tane ayrı bir çantası var. Bunda etekler var, sallıyorum şu an hatırlamıyorum. İşte bunda crop toplar var, bunda bilmem neler var. Hepsi ayrı bir şeyin kategorisi yani dağılması mümkün değil. <clears throat> Biraz Brüksel'e inelim bakalım nasıl bir yermiş yani. Kaç kere geleceğim hayatımda? Otel odasında yatmaya gelmedik değil mi? Çıkalım bir yemeğimizi dışarıda yiyelim. Buranın kültürü nasılmış bir bakalım. Sonra oturalım bir drinkimizi içelim, bir şey. Kalk bir yüzünü yıka, bir Brüksel'i gez, bir kitap oku, bir şey. Saçlarımız sabitlendi. Bir an saç kremi getirmedim sandım. Gerçekten çok büyük kriz yaşayacaktım ama çok şükür getirmişim. Hemen hızlı hızlı çok böyle bir şey yapmayacağım. Zaten sabah böyle ufak bir makyaj yapmıştım ölü gözükmemek için. 4 saat şeyde uçakta uyuyunca makyaj <laughs> falan kalmadı. Splash of color yapalım üstümüze. Turuncumsu bir şeyler var. Onlardan koyalım şöyle. Oo çok güzel oldu. Bakın.
Mükemmel. Beni bırakırsanız sabaha kadar boş boş konuşurum. Çıkarken görüşürüz. Evet, outfitimiz bu arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Gayet çıta, gayet okey. Şehir merkezine gidip Belçika'yı yakabiliriz. Az kalsın vlog kameramı burada unutuyordum biliyor musunuz gerçekten. <laughs> Aşağıda aklıma geldi. Böyle olsa telefonla çekerdim ama ne gerek var yani. Hadi bakalım nasıl gideceğim hiçbir fikrim yok. Google haritalardan bakacağım şeylere, toplu taşımalara. Ay çok heyecanlıyım resmen yarın. Yarın bir tarih yazıyor. Yarın ben Tomorrowland'e gidiyorum. Nasıl olabilir? 3 tane ayrı festival outfit'i getirdim. Alışveriş yapamadım. Hem vaktim olmadı hem de yani buraya gelip para harcayacağım diye kıyafetlere para veremedim açıkçası. Ama dolabımdan bir şeyler uydurdum böyle. Bir şeyler yaptım. Her zaman her şeyi böyle şak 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 bir sürü masraf yapmaya, çok fazla para harcamaya gerek yok. Elimizdeki imkanlarla harika outfitler yapacağız. Hatta millet bizi durdurup oha çok güzel olmuşsun diyecek. Yaptığım tek alışveriş Trendyol'dan aldığım o pullardı. Yok yüze sürmelik bilmem ne. Şimdi ben çıktım ama nereye çıktım? Şunları bir çözelim dostlar. Şöyle bir yerdeyim. Bir saattir yürüyorum. Yanlış durağa yürümüşüm. Sanırım şu an metro yürüyorum. Nereye yürüdüğüm konusunda hiçbir fikrim yok. Hep beraber göreceğiz. Bu kafayla yurt dışında hayatta kalıyorsam gerçekten herkes kalır. Gerçekten. <laughs> Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kaçırdığım tren. Hem de birkaç saniyeyle. Birkaç saniyeyle kaçırdım. Açlıktan gerçekten baygınlık geçireceğim. Çıldıracağım. Ah! Ve bir sonraki tren de kaç dakika sonra? 16. Ne yapayım bari 80 City izleyeyim abi. Yani zaten kimse yok ortalıkta. Böyle son ses izliyorum. Sonunda bindim. Hemen geçti zaman şey izleyince. Açlıktan geberiyorum ama gerçekten çok acil bir şeyler yemem lazım. Gerçekten ChatGPT şu anda hayatımı kurtarıyor. Ne yesem diye ona sordum, o şey yaptı. Cevap verdi. Bir de bakın geldim buraya, tamam mı? Şu ne demek bilmiyorum. Tamam mı? İşte İngilizcesi yazmıyor. Ona attım işte bu platform bir mi demek diye. O da hemen çevirdi falan filan. Ay müthiş şu anda. Şimdi onun önerdiği şeyden yiyeceğim. Şöyle ChatGPT'nin beni gönderdiği yer şurası. Böyle Brüksel'e özel bir şeyler yiyelim. Köfte patates. Onu da merak ediyorum. Bir kokteyl içeriz falan filan. Arkadaşlar just wow. Tam mesaj yazıyordum, kafamı bir kaldırdım, buradayım. Aa, Brüksel'deyim. Aşırı şeyim şu an, farkındayım, turistim ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Turistim yani. Abi ben gerçekten Avrupa'ya aşığım ya. Böyle bir şey olamaz. Such a lovely place, such a lovely place.
California. Aa, Fritland'ı buldum. Bakın şimdi gösteriyorum. 3, 2, 1. Dırırım. Hemen gidip patates ve köfte yiyeceğim. Arkadaşlar bana siparişimi ChatGPT hazırladı. Neyse ChatGPT seçti. Hatta ChatGPT dedim ki bana dedim nasıl okunduğunu da söyle. Okuyamıyorum. Onu da söyledi. Ve işe yaradı. İşte patateslerim orada. Şimdi deniyoruz. Hazır mısınız? Önce şunu merak ediyorum. Patates kızartması zaten belli. Ben bu köftemsi şeyi ekmeğe benziyor ama aslında köfte. ChatGPT sen bir harikasın. Mükemmel. Gerçekten benim ortam yok. Ya çok açım ya da yemek komasına giriyorum. Şu an yemek koması modundayım. Neyse, grubunda edindiğim arkadaşlarım drink için çıkmışlar, bir şeyler içiyorlarmış. Şimdi ben de onlarla bir şeyler içmeye gidiyorum. Onlar da YouTube ekibinden, yani YouTuber'lar sanırım başka. Şimdi öğreneceğim, tanışacağız. Geldim arkadaşlar. Yeah, it's gonna be in Turkish but it's fine. No.
Yeah, sure.
Neyse ben geldim, arkadaşlarımla tanıştım. Quinn, he is the cutest.
I'm not a girl, so she was like,
Yeah, come on. I thought he was a girl because I didn't see.
<laughs> yeah, because of the name, it's like very international.
<laughs> Yeah.
She was confused, but we found each other, and now we're just gonna enjoy some beers.
I was confused, right? Yes, Belgium.
Yeah, yeah.
No, Belgian. Belgium. What? How do you say that?
It's Belgium.
Belgium beer.
Yeah.
Oh, no. Let me help you. Let me see, let me see.
Oh wait, wait, sorry.
Bakın bana abone oldu canlarım. Thank you so much.
So subscribe. How do you say that in Turkish?
Ah, abone ol.
Abone ol.
That's amazing. That's amazing, guys. My first drink in Belgium.
Cheers.
Yeah, it is.
Cheers, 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 everybody.
Cheers, şerefe, şerefe, şerefe.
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 Şerefe, şerefe.
<laughs> Merhaba. Like the ceiling can hold us. Tomorrowland gang.
Let's go! Let's go!
Arkadaşlar biz McDonald's'a geldik. O kadar içtikten sonra McDonald's alacağız ve otele gideceğiz. Çünkü yarın festivalimiz var biliyorsunuz. Tam bir şeyler içilen yerlerin orada McDonald's yapmaları harika olmuş. Çünkü McDonald's'a ihtiyacımız var.
French people.
Hi.
Hi guys, we're okay, maybe I should speak in Turkish.
Hi. You can talk Turkish if you want, yeah.
<laughs> Tamam. You know what I'm gonna say, right?
No.
You guys know. Look at my eyes.
Yeah.
We know, we know.
Okay, we're gonna look at your eyes. You say it and we're gonna guess.
Yeah, you guys know me well enough.
Yeah. Yeah.
Taksideyiz ve bir şey yemiyorum şu anda. Çünkü taksici abi kızdı, yeme dedi. Ama biz otele gidiyoruz şu an, değil mi?
Yes.
Evet,
Yeah. I understand.
Yeah.
I understand.
aynen öyle.
Yeah.
Yeah, 100%.
Çünkü yarın Tomorrowland'e gideceğiz.
Yeah,
Yes,
O
Tomorrowland.
yes.
yüzden, evet.
Yeah.
Yeah.
<laughs> O yüzden şimdi safe bir şekilde otele gidiyoruz.
Bismillah.
What?
<laughs> <laughs>
<laughs> What? Did you just say bit?
That's like blessing a food, right? I thought you were saying that you couldn't eat the food in the cab.
Evet, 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 evet means yes in Turkish. Evet,
Selamünaleyküm.
Evet, evet, evet.
evet, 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 evet.
Evet.
Subscribe.
So, <laughs>
<laughs> Abonner.
Abone.
<laughs> Of course I did.
How did you remember that?
I'm here for the Turkish
Guy with
What? Sorry?
fans. No.
Pas crier, pas crier.
the brains. Arkadaşlar, otele geldim. Elimde McDonald's'ım var. Bakın, odamın önündeyim. Odama girip McDonald's yiyip Sex and the City izleyeceğim. Kamerayı kapatacağım. Çok uykum var. 12 saat yol geldim. Onun üstüne yeni insanlarla tanıştım. Onun üstüne 3 bira bir tekila içtim. Onun üstüne McDonald's <laughs> aldım. O yüzden Çilem için dinlenme zamanı. Makyajımı yıkayacağım. Sex and the City izleyeceğim. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz. Çocuklarla konuştuk. Yarın outfitimizi beraber seçeceğiz. Yarın rengarenk giyineceğiz diye, beraber gideceğiz diye. Arkadaş edindiğim için çok mutluyum. Tek başıma gitmeyeceğim için çok mutluyum. Çocuklar inanılmaz tatlılar. Ne giyeceğimize kadar yapacağımız makyajı, benim glitterlar var ya, onu çocukların suratına da süreceğim. Hepsini konuştuk. Ama şu an var ya eşek gibi yorgunum. Konuşmamdan da bellidir. Yemeğimi de yemem lazım. Uyuyacağım. Şu yatağa atlayacağım ve bir uyuyacağım. Bir uyuyacağım. Görüşürüz. Günaydın çiçeklerim, böceklerim, bebeklerim, günaydınlar. Gece 6 gibi falan uyandım. Ay bu ne be? Mesaj, mesaj, mesaj. 31 yaşında alkol içmek arkadaşlar. Gece saat 6'da bir baş ağrısı, bir şeylik, indim aşağıya, şöyle bir su aldım önce. Ondan sonra da şöyle bir vitamin tekrar yüklemesi diye bir şey vardı aşağıda, ondan aldım. İçinde B vitamini, D vitamini, magnezyum bilmem ne, limon falan her şey var. Beni ayağa kaldırdı gerçekten, kendime geldim. Başım falan ağrımıyor şu an. Ama tabii kahvaltımı yapıp ilaçlarımı içmem gerekiyor. Yaşlanınca gelince işte böyle müzik festivaline böyle oluyor. Herkes çok genç. Tabii bence kesin benim yaşlarımda bir sürü insan göreceğim bugün. Neyse şimdi kahvaltıya iniyoruz, tamam mı? Aşkular, canlar, ballar. Ondan sonra YouTube'un bize hediyesi varmış. Onu açacağız beraber. Çok merak ediyorum. Dün herkes çok övdü. Bilekliklerimizi alacağız. Öyle kahvaltımızı yapalım. Sonra da en heyecanlandığım ve en mutlu olacağım kısım. Üstümüzü giyineceğiz ve süsleneceğiz. Glitterları süreceğiz. Festival outfitimizi giyeceğiz. Çok heyecanlıyım bunlar için. Alalım bilgisayarımızı. Biraz da çalışırız aşağıda. Bir de seansımıza gireceğiz. Hiwell seansımız var aşağıda. Hadi bakalım. Kızlar just festivale gitmek yapmıyor. Kızlar çalışıyor ve kişisel sorumluluklarını yerine getiriyor da. Sabah sabah ne konuştum be.
Would you like to join us in the experience? You don't have.
Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Aldık her şeyimizi. Hadi bakalım. Let's go have some breakfast. God damn. Güzelmiş bu otel. Kahvaltı alanı burası sanırım. Bakın şimdi size şey göstereceğim. Açık büfeyi göstereceğim neler var. Salata kısmı yapmışlar. Tabii ki bizim Türk kahvaltısıyla asla yarışamaz. Burada işte tatlılar ve meyveler var. Asla ama asla tatlı yemiyorum. Hele ki kahvaltıda hiç. Neyse meyveler var. Ondan sonra burada hamur işleri var. Tabak yaptım ben de ve portakal suyu aldım. Vitamine çok ihtiyacım var çünkü. İşle alakalı şeylerime bakacağım. Bir yandan kahvaltı yapıp kahve falan da koyarım kendime birazdan. Şöyleyim. Yumurta. Tomorrowland demişken. Dünkü çocuklar gitmişler Tomorrowland'e daha önce. O yüzden deneyimliler. Çok iyi oldu. Nereye gideceğiz, ne yapacağız falan filan onları takip edeceğim bugün full. Bakar mısınız? Bir günde kullandığım ilaçlar. Bu mental sağlık için şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bu bir sürü işte vitamin bilmem ne. Benim eczacı sürekli bundan veriyor bana. Başka bir şey içme diyor. Reklam değil. Kronik rinit alerjisi olanlar beni anladı. Korkunç bir şey şu hayatta. Kimsenin başına gelmesin yani. Vitamin takviyesini de yapalım. Arkadaşlar şöyle oturdum, yayıldım. Oh, cappuccino'mu aldım. Çok güzel oldu. Oh, cappuccino'mu yudumlarken Hiwell seansıma gireceğim. Güne başlamadan önce bunu halletmem gerekiyor. Biliyorsunuz Hiwell'den ben çok uzun zamandır seans alıyorum ve İstanbul'da da olsam, yurt dışında da olsam seanslarımı aksatmıyorum. Hiwell bir psikolojik destek platformu arkadaşlar. Ben size çok uzun zamandır psikolojik desteğin önemini söylüyorum size. Benim kendi içimi çok daha iyi anlamamı sağladı, insanları hayatı daha iyi anlamamı sağladı diye hep anlatıp duruyorum size. O yüzden bu yolculuğumu hiç bırakmıyorum. Hem benim kullandığım bir uygulama hem de aynı zamanda bizim böyle samimi vloglarımızı destekliyorlar. O yüzden hemen kısaca bahsedeceğim. Hiwell uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar ya da işte web sitesinden de bağlanabilirsiniz. Sizi böyle uzun uzun formlarla yormuyor kesinlikle. Size birkaç basit soruyla en uygun uzmanları listeliyor arkadaşlar. Ben de o listeden kendim seçiyorum. Kimse beni yönlendirmiyor, kimse beni eleştirmiyor. Bayağı bildiğiniz kendi danışmanımı ben buluyorum. Çünkü mesela bir danışman bulmaya kalktığınız zaman seçenek çok fazla vermiyorlar. Hiwell'in en fazla sevdiğim kısımlarından biri bu. Çünkü her uzman her kişiye iyi gelmeyebilir. Ve en güzeli de daha başlamadan bu uzmanla ücretsiz bir görüşme yapabilmeniz. Yani okey ben artık bu uzmanla beraber başlayacağım demeden ücretsiz görüşme yapabiliyorsunuz. Çok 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 güzel bir özellik bu bence.
Diğer en kıymetli kısmı da dünyanın her tarafından bağlanabilmeniz. Bakın Brüksel'deyim şu anda, alakasız bir oteldeyim ve seanslarıma devam edebiliyorum. İlla Türkiye'de olmam gerekmiyor. İstanbul'da olsam da burada olsam da bir şey fark etmiyor. Kulaklığımı takıyorum, telefonumu ya da bilgisayarımı alıyorum ve hop bağlanıyorum seansıma. Ayrıca seans paketlerini de kendi bütçenize göre seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ister tek tek ilerleyebilirsiniz, isterseniz uzun vadeli alabilirsiniz. Her şeyin aşırı pahalı olduğu bu dönemde psikolojik desteğe ulaşmayı bir tık daha kolaylaştırıyor en azından. Yani bu da çok kıymetli. Sonuçta herkesin imkanı farklı. Bunu da böyle paketlerle halledebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aldım, uygulamamı açtım. Şimdi birazdan gireceğim seansıma arkadaşlar. Diğer bir önemli konuysa bu uzmanlar böyle rastgele seçilmiyor arkadaşlar. Başvuruların sadece %5'i kabul ediliyor. Çünkü hem mesleki yeterlilikleri inceleniyor hem de etik değerlere ne kadar bağlı oldukları inceleniyor. O yüzden görüşme yaparken kendi alanında uzman biriyle görüştüğümüzü bilmek çok iyi hissettiriyor <laughs> gerçekten. Yani özetle arkadaşlar, isterseniz benim gibi festivalden <laughs> festivale gidin. İsterseniz tatile gidin. İsterseniz iş seyahatinde olun. İsterseniz evde battaniyeye sarılmış olun. Hiwell her yerde yanınızda. Hiwell'i çok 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 seviyorum gerçekten. Ve bizim samimi vloglarımızı sevdikleri, destekledikleri için biliyorsunuz ben bu vlogları tek başıma yapıyorum. Her şey için tek başıma uğraşıyorum. Böyle bir destek olduğu zaman siz de bu vlogları çok seviyorsunuz ve böyle Hiwell gibi tatlı tatlı platformların bunu fark edip bizi desteklemeleri çok hoşuma gidiyor. Özellikle de benim için kullandığım bir platform olduğundan çok çok değerli ve çok özel. Çok teşekkür ediyorum. Açıklamalara bizim kodumuzu bırakacağım arkadaşlar. Aşağıya inip hemen Hiwell'den uzmanınızı seçebilirsiniz. Ücretsiz görüşmenizi yapabilirsiniz. Tamam mı canlarım? Şimdi ben seansıma gireceğim. Ondan sonra Tomorrowland'a hazırlanacağız. Hadi bakalım. Aşklarım, ay elimdekilerle bunları uydurabildim. Ay makyajı orada yapacaklar. Şöyle bir şey yaptım. Gayet okey oldu. Bak şu an vlogda giyinenler var. Herkes de böyle giyinmiş yani. Ben orada yapacaklar diye yapmadım da biraz yapmamız gerekiyormuş makyaj. O yüzden şu an burada oturdum makyaj <laughs> yapıyorum arkadaşlar. İyi ki yanıma getirmişim her şeyimi. Aynen böyle bir rimel süreceğim. Hatta şöyle bir hack yapacağım bakın. Bir şeyin altına beyaz sürüp sonra renkli bir şey sürünce daha çok gözüküyor. O yüzden şu NYX'in beyaz şeyini kullanıyorum. Bu benim elle yaptığım makyaj.
Ama çok yakıştı değil mi?
Ah! Ay.
Bravo. Ay, haber de çıktım. Merhaba.
Ya çık çık, evet. Çok heyecanlı. Hello Larjo. Bence hazırım. Evet, arabada yaptım. Şu an burada yaptım bu makyajı. İnanabiliyor musunuz?
Who got a yellow wristband and enjoy the full show. Who is here for the first time?
May.
Okay, that's the majority. Second time. Oh, you're already veterans. Anybody more than
Şehrin tatlılığına gebereceğim. Aman Allah'ım. Ay bana gün ortası yorgunluğu geldi. Giriş yaptık. Geldik. Ay YouTube House'a geldik bakın şimdi. Hello.
<gasps> Oh yaşasın, makyaj şeyleri var. Makyajımı düzelttik. Çok güzel. Pudra mudra sürdük, hallettik. Şimdi birazcık keşfe çıkacağım. Bakalım şeyler nerede. Şu eşyalarımı falan koymam lazım. Ben çantamla gezeceğim. Şimdi öncelikle tabii ki her şeyden önce first things first şey yapmamız lazım. Yemek yememiz lazım. Açlıktan bayılacağım. Dün çok konuşkandım. Çocuklar diyor Çilem konuşmuyorsun dedim. Ölüyorum. Çok açım. Ayrıca ben 31 yaşındayım. Bunu unutmayalım lütfen. Gerçekten <laughs> sabah vitaminleri dayadım biliyorsunuz yani. Neyse, makyajıma aşık oldum. Tam istediğim gibi oldu. Herkes diyor ki unutamayacağın bir deneyim olacak. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum şu an. Ve girişe aman Allah'ım. Oh my God! Aşırı cool, ağlayacağım ben. Gerçekten burada mıyım? Aşkitolar, bir rozem var. Bir tane de tavuğum var. Ve inanılmaz sıcak. Bunu çıkaracağım, kesin çıkaracağım yani. Çok sıcak. Benim adım Çilem, bu da benim ilk içkim. Thank you darling. Abi olana bakın, geldiler bize deodorant sıkıyorlar. Dünyanın en mantıklı şeyi değil mi bir festival alanına gidip herkese deodorant sıkmak? Müthiş bir fikir. Gelip bize deodorant sıktılar bakın. Benim Kolombiyalı prensesime sıktılar. Onlarla konuşuyorum bir saattir. Arkadaşlar içeride bir şeyler oluyor. Giriyoruz. TikTok'a misilleme yapıyorlar.
Like Shakira, right? Oh yeah. So welcome to Tomorrowland. We have 50 amazing creators coming come here to celebrate the magic of.
Az önce bir şey açtı. Darling on my head. Sonra biz bir başladık. Hadi biz de diyor. Çok duygulandım aşkolar çünkü işte YouTube'un ortaya çıkma hikayesi, ilk böyle koyulan video falan, bunları konuştuk. Ve hani buradaki herkes YouTuber ya, YouTube hepimizin hayatını çok değiştirdi. Onları konuştuk, o yüzden çok duygulandım. O yüzden iyi ki doğdun YouTube diyoruz ve bak YouTube'un pastasını göstereceğim. Ayrıca size burayı göstermedim. Bakar mısınız? Buraya sadece bizim bilekliklerle giriliyor. Medya kısmı burası. Bize YouTube'la geldiğimiz için medyadan sayılıyormuşuz. O yüzden buraya o şekilde giremiyormuş ama hala içecek bir şeyler alamıyoruz. Kart almamız lazım. Bakın şöyle böyle bir şey yaptım. Bence çok güzel oldu. Çünkü o uzun kollu haliyle olmadı yani. Çok sıcak. İmkansız. Yarın da mayoyla geleceğim. Mayoyla gelmek süper bir fikirmiş. Yarın da kesinlikle aynısını yapıyorum. Oha, Euphoria mı?
Hemen, hemen burada fotoğraf çekilmeliyim. Ay aşkolar, bir ara kayboldum. Kendime Euphoria klipleri çektim. Benim delüzyona bakar mısın? Kendimi Euphoria'da zannediyorum. Ama öyle görünüyor. Size update geçiyorum. Kendime Jameson'lı limonata aldım. Arkadaşlarımı kaybettim. Ama neredeyim bakar mısınız? Rüya gibi. Ben hayatım boyunca buraya geleceğimi tahmin etmemiştim. Ağlayacağım. Abi rave cave yapmışlar. Kafayı yiyeceğim şu anda. Hayallerimin ötesinde bir yer. Hani ara sıra açıyorum kamerayı, açmadığım anlarda böyle sürekli hani buradayım şu anda diye böyle anı yaşamaya çalışıyorum. Çünkü yani inanılmaz. Kendime romlu bir kokteyl aldım ve buraya çöktüm. Arkadaşlar yanan sahneye bakın. Şimdi şuraya bakın. İnsanlar aynen devam ediyor eğlenmeye. Woo! Canlarım, YouTube House'umuza geri geldim. Çünkü artık kafam bir yerden sonra kaldırmıyor. <laughs> Main stage'de çok vakit geçirdim ve kafam şişti. Ve main stage YouTube House'a biraz uzak. O yüzden deli gibi yürüdüm. İnanılmaz susadım. Vlog kameramın şarjı bitiyor ama burada şarj edeceğim. Sıra sıra her şeyi şarj ediyorum ama ilk günün tadını sonuna kadar çıkardım. Gerçekten. Gerçekten. Ay kardeşlerimi buldum. Çok şükür. Bakın arkamda Türk bayrağı var. Bütün gecelik footage'ımı aldım. Teşekkür ederim. Bu kadar.